İyiliğin egemenliği için yine yeniden milli görüş. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya için Saadet Partisi 4. Olağan Soma Kongresi. Tarih 25 Mart 2012 Pazar, saat 14. Soma Belediye Düğün Salonu. Bütün halkımız davetlidir.
Bayrağım inmesin, susmasın ezan.
Genel Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Kamalak Soma'da 25 Mart'ta Soma'nın kalbi Belediye Düğün Salonu'nda atıyor. Haydi Soma, yine yeniden milli görüş. Saadet Partisi Soma İlçe Başkanlığı.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, saadet geliyor. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, saadet geliyor.